Ee, Zeugma Mozaik Müzemiz e, iki bin yirmi iki yılı içerisinde Ocak ayı itibariyle yaklaşık bu dört dört buçuk aylık süre zarfında toplamda şu an e, yüz on bin e, ziyaretçi şu an için ağırladı. Daha turizm sezonuna yeni girdik. Şu anki turizm sezonunda şunu gördük biz. Yıl sonuna kadar gerçekten çok büyük bir ziyaretçi akından beş yüz bin rakamlarını çok rahat geçeceğimize inanıyoruz. Ee, bir aksilik çıkmazsa. Ee, Gaziantep aslında bir müzeler şehri. Gaziantep'te çok önemli müzelerimiz var. Sadece Zeugma Mozaik Müzemiz değil tabii ki. Zeugma Mozaik Müzesi dışarıdan gelen yerli ya da yabancı ziyaretçilerin en çok uğradığı ve ilk uğradığı yerlerden birisidir. İlk ziyaret ettikleri mekanlardan birisidir. Hatta bazen e, sabah gelen gruptan akşamleyin geldiğini de görüyoruz. Yani ikinci defa ziyaret ettiklerini de görüyoruz burada. E, çok yoğun bir yabancı ziyaretçi akımı da var bu son bir ayda. Özellikle bayram tatili itibariyle. E, Ramazan bayramında zaten sadece bayram tatilinde biz otuz iki bin rakamını gördük. Bu çok önemli bir rakamdı. E, yaklaşık yirmi tane müzemiz var. Özel müzelerimizle beraber Gaziantep'te. E, Gaziantep'in aslında kültürünü anlatıyor bu müzeler. E, geçmiş dönemdeki yaşamını,
Adamları kedileri mi seviyor? Kedi kılığına girermiş. Ne zaman ki o kız gelip de onu sevmeye yanaşır ya da bir çiçeği kopar.